Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yufkayla kolay börek yapacağız. Malzemelerimiz: kabımıza 2 yumurtayı kırıyoruz. 1 su bardağı süt ilave ediyoruz. 1 su bardağı yoğurt ilavemizi yapıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane soda, 1 kabartma tozunu ilave ediyoruz. Bunları güzelce bir karıştıralım. Bunu karıştırdık arkadaşlar. Şunu bir kenara alıyoruz. Daha sonra yufkalarımızı keseceğiz. Şeritler halinde yufkalarımı getiriyorum. Şöyle kolay, pratik bir börek. Şöyle kesiyorum. Daha sonrasında üzerine katlıyorum. Hepsini kestikten sonra şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu kabımıza alalım. Şöyle kabımıza alıyorum. Daha sonra borcamımızı yağladım. İç harcımızı getirdim. Bunlardan şöyle şeritler halinde seriyoruz borcamımıza. Biraz sosumuzdan üzerlerine hemen ilave ediyoruz. Güzel, yumuşak bir börek olacak. Tekrar şöyle kapatalım. Orantılı yapmaya özen gösterelim arkadaşlar. Orantılı olursa Daha güzel olur. Şimdi biraz daha sosumuzdan ilave ediyorum. Yani pratik bir börek sizlere. Şimdi iç harcımı koyuyorum. Ben peynirli yapmak istedim. Dilediğiniz gibi kıymalı, patatesli yapabilirsiniz. Ben normal lor peyniri, kaşar peyniri, maydanoz ekledim. Hepsini ilave ediyorum. Hepsini şöyle yayıyorum. Eşit bir şekilde dağıtıyorum peynirlerimi. Tekrardan yufkalarımı üzerlerine kapatıyorum. Tadını çok seveceğiniz bir börek olacak. Şöyle kalan harcımızı da üzerine hepsini boşaltıyoruz. Tarifim birebir ölçüdür yani. Şöyle sürelim, her yerini alsın. Hiçbir yeri kuru kalmasın. Dilerseniz bunun üzerine susam da koyabilirsiniz, çörek otu da koyabilirsiniz. Sizin arzunuza göre. Şimdi arkadaşlar ben bunu 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Arkadaşlar böreğimiz pişti. Görüntüsü bu şekilde. Güzel kabarık bir böreğimiz oldu. Böreğimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.